Soyadlarına göre geliyor. Bazı
Seyda Xeyr. Merhaba.
Şuradan başlayalım mı? Merhaba. Lütfen rahatsız olmayın.
Baş baş. Sen
Ha şey yok, Derya Hanım gelecek. Ben ben şurada oturayım. Buraya.
Hoş geldiniz tekrar. Yeter sayımız ne durumda?
Birkaç kişi eksik başkanım. Birazdan toplanır.
Tamam.
on dört gerekiyor efendim. Şu anda on kişi var.
Telefonu açtınız mı?
Açtık efendim.
Tamam.
Görüntü aldık.
Tamam. Ee,
yirmi sekiz kişi katılacağını bildirdi.
tamam. Ee, Derya Bakanımıza haber Bakanımıza haber
Nasıl hocam?
Katılacağını.
bekliyor herhalde. İsterseniz bir arayın.
Gel. Gel.
İbrahim abi de şuraya yakışıklı abi.
Hoş geldiniz.
Selamlar. Sayın Başkanım, hoş geldiniz. Sağ olun. Şuraya geçelim.
Buyurun lütfen.
Merhabalar. Nasılsınız? Hoş bulduk. Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Birkaç dakika daha bekleyelim.
Olur. Bugün ziyaretlerim vardı. Misafirlerim vardı. Onları hallettik. Geldik buraya. Siz ne yaptınız?
Toplantılar. Hakan Bey'le iletişime geçebilir miyiz?
Ee, bugün arattıracağım. Daha şey yapamadım. Gün, bugün çok yoğun.
Başkanım sayı tamam. İstediğiniz zaman başlayabiliriz.
Şeyler, gelenler, gidenler.
Şöyle.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Tamam.
Sayımız tamam, başlayalım mı?
Bence başlayalım. Hiç bekletmeyin.
Başlayalım.
Gelenler imzasını atar.
Gelenlerin hakkını evet koruyalım.
Evet. Ben de bir taraftan atayım.
İnsan Hakları İnceleme Komisyonumuzun değerli başkanı, açıktır. İnsan Hakları İnceleme Komisyonumuzun değerli başkanı, Karma Komisyonumuzun değerli üyeleri, değerli milletvekilleri, değerli kamu başdenetçimiz ve kamu denetçilerimiz, değerli basın mensupları ve kıymetli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Toplantı yeter sayımız vardır. Dilekçe Komisyonu ile İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyelerinden oluşan Karma Komisyonu'nun yirmi sekizinci yasama dönemi üçüncü yasama yılı üçüncü toplantısını açıyorum. Sözlerimin hemen başında hepimizi derinden sara-, sarsan, yüreğimize derin yaralar açan ve milletimizin hafızasında silinmez izler bırakan altı Şubat Kahramanmaraş depreminin ikinci yıl dönümünde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızı rahmetle anıyor, kederli ailelerine ve aziz milletimize bir kez daha sabırlar diliyorum. Ülketim, ülkemizin yaşadığı en büyük felaketlerden biri olarak tarihe geçen asrın felaketi olarak hafızalarımıza da kazınan bu büyük yıkımın ardından milletçe gösterdiğimiz dayanışma ve birlik ruhuyla şehirlerimizi yeniden inşa etmeye kararlılıkla devam edeceğiz. Rabbim ülkemizi ve milletimizi böyle büyük felaketlerden ve acılardan korusun. Değerli üyelerimiz, bugünkü toplantımızın gündeminde dört Şubat iki bin yirmi beş tarihli toplantı çağrı yazımız ekinde sizlere göndermiş olduğumuz Kamu Denetçiliği Kurumu iki bin yirmi dört yıllık raporunun görüşmesi yer almaktadır.
Değerli arkadaşlar, bilindiği üzere altı bin üç yüz yirmi sekiz sayılı Kamu Denetçiliği Kurumu Kanunu gereğince komisyonumuz Dilekçe ve İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu üyelerinden oluşmakta ve Dilekçe Komisyonu Başkanlık Divanı Karma Komisyonumuzun da Başkanlık Divanı görevini yürütmektedir. Karma Komisyonun görevleri esas itibariyle iki temel başlık altında toplanmaktadır. Bunlardan birincisi her yıl komisyonumuza sunulan Kamu Denetçiliği Kurumu yıllık faaliyet raporunun görüşülmesi. İkincisi ise seçim başlığı altında Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na sunulmak üzere kamu başdenetçisi adaylarının belirlenmesi ve kamu denetçilerinin, denetçilerinin seçiminin gerçekleşmesidir. Değerli arkadaşlar, hatırlanacağı üzere kamu başdenetçisi ve kamu denetçilerinin dört yıllık görev sürelerini tamamlamaları sebebiyle Karma Komisyonumuzun yirmi dört Ekim iki bin yirmi dört tarihinde yaptığı seçimde belirlediği üç aday arasından Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nca on iki Kasım iki bin yirmi dört tarihinde yeni kamu başdenetçisi olarak Mehmet Akarca, Karma Komisyonumuz tarafından on üç Kasım iki bin yirmi dört tarihinde ise yeni kamu denetçileri olarak Ertunç Erkan Balta, Fatma Benli Yalçın, Abdullah Cengiz Makas ve Özcan Yıldız seçilmişlerdir. Bu vesileyle yeni kamu başdenetçimiz ve kamu denetçilerimizi bir kez daha tebrik ediyor, görevlerinde başarılar diliyorum. Ayrıca önceki kamu başdenetçimiz Şeref Malkoç ile kamu denetçilerimiz Yahya Akman, Arif Dülger ve Celile Özlem Tuncak'a Kamu Denetçiliği Kurumu'ndaki görev süreleri boyunca sergiledikleri titiz ve özverili çalışmalarından dolayı iyi yönetim ilkesinin yerleşmesine ve hak arama kültürünün yaygınlaşmasına sağladıkları değerli katkılardan ötürü de teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, Kamu Denetçiliği Kurumu yıllık raporun görüşülme süreci hakkında kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bilindiği üzere yıllık raporun Karma Komisyonu'nda e, ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda nasıl görüşüleceğine ilişkin iç tüzükte ve altı bin üç yüz yirmi sekiz sayılı kanunda açık bir hüküm bulunmamasına rağmen geçmiş yıllardaki uygulamalar sayesinde bu konuda bir teamül oluşmuş bulunmaktadır. Buna göre yıllık rapor üzerinde gerekli çalışmalar yapmak üzere üyelerimizden oluşan bir alt komisyon kurulmaktadır. Yıllık raporu ayrıntılı bir şekilde inceleyerek özetleyen, denetçileri dinleyen, Kamu Denetçiliği Kurumu kararları, kararlarını ilgili kurum ve kuruluşlar ile birlikte değerlendiren ve gerekli diğer işlemleri yapan <coughs> alt komisyon hazırladığı raporu karma komisyonumuza sunmaktadır. Alt komisyon raporunun benimsenmesi ve görüşmelere alt komisyon raporu üzerinden devam edilmesinin karma komisyonda kabul edilmesinin ardından Karma Komisyon'da yapılan değerlendirmeler ile birlikte nihai şeklini alan Karma Komisyon raporu Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulmaktadır. Komisyonumuzun çalışma usulüne ilişkin bilgilendirmenin ardından gündemimize geçiyorum. Değerli komisyon üyelerimiz, Anayasamıza göre Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bağlı olarak kurulan Kamu Denetçiliği Kurumu, idarenin işleyişiyle ilgili şikayetleri incelerken, kamu hizmetlerinin işleyişinde bağımsız ve etkin bir şikayet mekanizması olarak önemli bir rol üstlenmekte. Aynı zamanda dilekçe hakkının kullanılmasına ve etkinliğine de katkı sağlamaktadır. İdarenin her türlü eylem ve işlemleri ile tutum ve davranışlarını insan haklarına dayalı adalet anlayışı içinde hukuka ve hakkaniyete uygunluk yönlerinden incelemek, araştırmak, önerilerde bulunmakla görevli Kamu Denetçiliği Kurumu, yürüttüğü çalışmaları ve önerileri içeren raporları iki bin on üç yılından itibaren her yıl düzenli bir şekilde ve zamanında Karma Komisyonumuza sunmaktadır. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun bilinirliğinin ve etkinliğinin her geçen yıl artması, K D K'nın yürüttüğü çalışmaların yanı sıra Karma Komisyonumuzun faaliyetleri de önemli bir rol oynamaktadır. Kuruluşundan bu yana tavsiye kararlarını uygulamayan kurumlar komisyona davet edilerek dinlenmiş, tutumlarının gerekçeleri değerlendirilmiştir. Son yıllarda ise tavsiye kararlarına yüksek oranda uyum sağlayan kurumlar da komisyona davet edilerek ödüllendirilmekte ve iyi uygulama örnekleri kamuoyuyla paylaşılmaktadır. Şimdi Kamu Denetçiliği Kurumu, Kurumu'nun iki bin yirmi dört yılı faaliyetleri hakkında komisyonumuzu bilgilendirmek üzere sözü Başdenetçi Sayın Akarcalı'ya bırakıyorum.
Anayasa değişikliğiyle anayasanın yetmiş dördüncü maddesine konulan hüküm gereği Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na bağlı olarak kurulan ve kamunun, idarenin her türlü iş ve eylemlerini inceleyen, şikayetleri inceleyen bir kurumdur. Hukukun üstünlüğüne dayanan, toplumsal düzen ve bireysel haklara saygıyı ilke kabul eden, anayasada güvence altına alınan temel hak ve özgürlükleri koruyan ve güçlendiren, hak ihlallerine karşı etkin ve etkili bir şekilde mücadele üreten yönetim anlayışının pekiştirilmesi ve toplumun tüm kesimlerinin insan hakları konusunda yeterli bilinç düzeyine ulaşması Kamu Denetçiliği Kurumu'nun temel hedefleridir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu tarafından gösterilen takdirle dokuz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde devraldığım Kamu Başdenetçiliğinde kamu denetçileri ve kurum personelinin özverili çalışmaları ve kurumu daha da ileriye taşıyarak ülkemize katma değer sağlamaya devam edeceğimize olan inancım daha da görev başladıktan sonra pekişmiştir. Anayasal bir insan hakları kurumu olan Kamu Denetçiliği Kurumu yalnızca hukukilik denetimi değil, hakkaniyet ve iyi yönetim ilkeleri yönünden de gerçekleştirilmektedir.
Böylece hak arama mekanizmaları içinde kendine özgü bir yer edinen kurum, bireylerin hak ve adalet anlayışında ve arayışlarında fark yaratmaktadır. Kurum, hukuk devletinin vazgeçilmezi olan öngörülebilirlik ve belirlilik sağlayan normlar karşısında bireylerin somut hak ve adalet arayışının sonuçlanmasını sağlamaya çalışmaktadır. Hak arama kültürünün geliştirilmesine çok önemli katkılarda bulunmaktayız. Hukuk kurallarının hakkaniyetle ele alınmasını sağlayan bu vizyon, toplumun her kesiminin adalete ulaşabilmesine katkıda bulunmakta, aynı zamanda hak arama kültürünün gelişmesine de yardımcı olmaktadır. Bu kapsamda kurum, toplumun tüm kesimlerinde insan haklarına saygılı bir adalet anlayışının yaratılması misyonu ile hareket etmekte, hukukun üstünlüğüne dayanan, bireysel haklara saygıyı ilke kabul eden, temel hak ve özgürlükleri koruyan ve güçlendiren, kamu hizmetlerinin yüksek standartlarla sunulmasını önceleyen yönetim anlayışının pekiştirilmesini sağlamaktadır. Biz buna kısaca iyi yönetim ilkeleri demekteyiz. Kurum faaliyete başladıktan itibaren bugüne kadar iki yüz kırk bir bin dört yüz seksen iki başvuru almış ve iki yüz kırk bin altı yüz yetmiş dokuz adet başvuruyu sonuçlandırmıştır. Bu başvuruları incelerken kurumumuz altı bin üç yüz yirmi sekiz sayılı kanunda belirtildiği şekilde insan haklarına dayalı adalet anlayışı içerisinde hukuka ve hakkaniyete uygunluk yönünden denetim yapmakta, araştırma yapmakta, inceleme yapmakta ve idareye bu konuda öneride bulunmakta ve rehberlik yapmaktadır. Yasama yetkisinin kullanılmasına ilişkin işlemler, yargı yetkisinin kullanılmasına ilişkin kararlar ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sırf askeri nitelikteki faaliyetleri ise yasamız gereğince kurumun görev alanı dışında kalmaktadır. Bu raporun konusunu oluşturan iki bin yirmi dört yılında kuruma on dört bin yedi yüz altmış iki başvuru ulaşmıştır. iki bin yirmi üç yılından devreden bin yedi yüz doksan iki başvuru ile birlikte toplam on altı bin beş yüz elli dört adet başvuru kurumumuzca incelenmiş ve iki bin yirmi dört yılında işleme alınarak bunlardan on beş bin yedi yüz elli bir adedi yani yüzde doksan beş virgül on beşi kurumumuz tarafından sonuçlandırılmıştır. Söz konusu veriler karşısında kurumumuzun hızlı ve etkin bir şekilde faaliyet gösterdiği açık olup bu verimliliğin artması için çabalarımızın devam edeceğini belirtmek isterim. Bizim yasamız ve yönetmelik gereği altı ay içerisinde biz başvuruları bitirmek için çok büyük bir titizlikle çalışmaktayız. Bu anlamda gerçekten de arkadaşlarımızın çok büyük özverili çabaları var. Biz hatta altı aylık süreyi beklemeden mümkün olan en kısa zamanda iki ay ise iki ay, üç ay ise üç ayda bu çalışmaları yürütme, yürütmekteyiz.
iki bin yirmi dört yılında yapılan şikayet başvuruları konu bazlı değerlendirildiğinde en fazla başvurunun yüzde yirmi iki virgül doksan üç ile Adalet, Milli Savunma ve Güvenlik konu başlığı altında kurumumuza ulaştığı, kamu personel rejimi alanında ise yüzde yirmi bir virgül kırk yedi, eğitim, öğretim, gençlik ve spor alanında yüzde sekiz virgül kırk beş, mahalli idarelerce yürütülen hizmetler kapsamında yüzde yedi virgül yirmi sekiz, çalışma ve sosyal güvenlik alanında ise yüzde yedi virgül sıfır nokta dört ve ekonomi, maliye, vergi alanında ise yüzde beş virgül yirmi üç oranında başvuru yapıldığı görülmektedir. Kurumumuza iki bin yirmi dört yılında ulaşan şikayet başvuruları şikayete konu idare kapsamında değerlendirildiğinde yüzde on sekiz virgül altmış sekizlik oranla Adalet Bakanlığı'nın ilk sırada olduğu tespit edilmiştir. Sağlık Bakanlığı'nın konu edildiği başvuru oranı ise yüzde sıfır altı otuz beş ile Milli Eğitim Bakanlığı'nın konu edildiği başvuru oranı ise yüzde beş nokta doksan yedi, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun konu edildiği başvuru oranı ise yüzde dört virgül kırk olduğu hesaplanmıştır. Kurumumuz tarafından iki bin yirmi dört yılında sonuçlandırılan on beş bin yedi yüz elli bir başvurunun dört bin dokuz yüz doksan dokuz adedi kabul edilebilir nitelikte değerlendirilmiştir. Girmeyen başvurular, idari makamlara başvuru yapılmadan doğrudan kurumumuza yapılan başvurular, görülmekte olan başvurulardan kaynaklandığı anlaşılıyor görmek memnuniyet vericidir. Sonra da bu görev yine hızlı bir şekilde devam etmektedir.